Absurd trolley. Oh no. A trolley is heading towards five people. You can pull the lever to divert it to other track, killing one person instead. Tamam. Şimdi eğer müziğini kısabiliyor muyuz bunun? Ha. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Eğer hiç ellemezsen beş tane insan, ama ellersen bir kişi ölecek. Ben şimdi delikanlı gibi konuşayım. Gerçek hayatta karşılaşırsam ne yapacağımı bilemem. Öncelikle orayı bir köşeye alalım. Gerçek hayatı çıkarıyoruz şu an. Hayali konuşuyoruz. Ben dokunmam. Ben dokunmam. Ben mi yaptım? Ben yapmadım. Sorumlusu ben miyim? Değilim. Ama eğer abi siteyi şey yapsana. Ney? He. Doğru lan, belki Türkçe'ye çeviririz. İğrenç oldu. İğrenç oldu, çevirmeyelim. Çok kötü oldu. Şimdiki ayardan nasıl? Ayarda otomatik çeviri olmuyor. Ayar mı var sitede? Öyle bir şey yok. Hayır, translate kötü oldu, kötü oldu. Çok kötü oluyor. Tamam. Arkadaşlar ben size söylüyorum bak. Tertemiz seçim yapıyorum. Eğer çevirirsem o bir kişiyi ben öldürmüş olurum. Eğer ellemezsem o beş kişiyi başkası öldürmüş olur. Ben ellemem. Siz ne diyorsunuz? Ben ellemem. Bir kişi kim ama? Önemi yok. O bir kişiyi ben öldürmem. Ellemem babacım. Ben ellemem. Beni aşar aga. Oha! on beş milyon kişiden yüzde yirmi yedisi benim yaptığımı seçmiş. yüzde yetmiş üçü ne diyor? Trolü beş kişiye gidiyor bu sefer. Eğer değişirsek dört kişiyi öldürecekmiş. Ne yaparsın? Hiçbir şey yapmam baba. Yine hiçbir şey yapmam. Bana ne amına koyayım? dört kişiyi mi öldüreceğim? Bu bu arada daha korkuncu. Bence burada karar değiştirmek yapacak adam yine yapmalı. Ama dört kişi olunca bakalım psikolojileri değişecek mi? Ben yine ellemem. Allah Allah. on beş milyon kişiden yine çoğunluk az kişiyi seçiyor. Ama kendini öldürüyorsun. Tamam, bu sefer beş kişiye gidiyor. Eğer çevirirsek hayatımdaki tüm param gidiyormuş.
Tüm parana, her şeyin. Varın yoğun. Evin, araban, işte bilgisayarların, neyin varsa ya. Yani burada da yine arkadaşlar ben ellemem. Ellemem babacım. Ben mi yaptım? Yapan orospu çocuğunu çıkarırız adalet karşısına. Allah belasını verir. Yine yaparım evi abi. Kanka nereye yapıyorsun ya? otuz beş yaşında böyle bir olayla karşılaştın. Ellemem. Yapan adam düşünsün kanka. Oha! Burada bak ben hiçbir şey değiştirmedim. Benim buradaki mentalitem olaya karışmamak. Çünkü olayı ben kurgulamıyorum. Ama görüyor musunuz para olunca millet nasıl dönmüş? İnsan canından daha değerli demek ki. He, yine ellemem abi, kendimi niye feda edeyim ya? Ben kendimi seviyorum. Ellemem. Kaderde ne varsa o olsun kardeşim. Kaderde ne varsa. Ben ellemem. Ellemem baba. Ya çoğunluk kendini kurtarmış. Kurtarır abi kendi hayatın ya. Mona Lisa'nın orijinal kopyası veya beş kişi. Burada çevir amına. Mona Lisa gitsin. Ya insan hayatından da değerli değildir. Mona Lisa'yı çevir gitsin. Belki o da kopyasıdır oğlum. Orijinal olduğunu nereden biliyoruz ya? Kordi burada çevirmemiştir kesin. Burada çevir gitsin ya. Canlı değil bir şey değil oğlum. Bu zengin bir adama gidiyor ve zengin adam bana diyor ki sana beş yüz bin dolar veririm diyor. Yoksa çevirirsen başkası ölecek. beş yüz bin dolar ve adamı kurtarmak mı yoksa başkasını öldürmek mi? Yine karışmam. Bu testi ben çözüyorum bu arada. Hani beraber sohbet ediyoruz ama ben çözüyorum. Şimdi sağda solda görüp yine boş yorumlar gelmesin diye söylüyorum. Ben ellemem. Paranın benim için burada hiçbir mantığı yok. Yani isterse bir milyon dolar versin. Karışan kişi, bunu yapan kişi o mesuliyeti almam. Ellemem. Buradan olmuş bakayım. Ha, parayı seçen yine olmuş. beş tane yengeç mi? Yok, beş tane ıstakoz mu? Yoksa kedi mi? Ellemem, ıstakoz gitsin. Kedi insan gibi bir şey kardeşim. Bir de kedi besliyorum ben. Sikseler hiç ellemem bile. Hiç ellemem. Istakoz çevirir yeriz sonra oğlum. Aslında acımasızlığa bak ha. Istakozu yeriz baba sonra, ne yapalım. Oha, kediye çeviren olmuş lan. Psikopatlara bak.
beş tane uyuyan kişi ve acı hissetmeyecek kişi mi? Yoksa her şeyi görüp görüp uyanık olan kişi mi? Ben yine ellemem. Ellemem. Adamlar uyuyor zaten. Hiç umrunda da değil. Hiçbir şey de hissetmeyeceklermiş. Ellemem. Bak burada bir ikileme düşülmüş. Burada bayağı bir ikileme düşülmüş. Ee, ha kendilerini bağlamışlar. beş kendini bağlayan kişi. Diğeri de yanlışlıkla düşmüş kişi. Tabii ki de kendini bağlamış kişiler abi. Yine ellemem. Ellemem. Adamlar kendilerini bağlamış. Ben ellemem. Kendilerine bakıyorsa yesin. Bana ne amına koyayım. A trolley is heading towards five people. The lever just speeds up the trolley. Ha. Diyor ki eğer çekersen vagon hızlanacak diyor. Hızlandırır mısın, hızlandırmaz mısın? Hiçbir şey de ellemiyoruz ama ellemem kanka. Sen elle. Hızlandırmak onlara iyilik yapmak mıdır? Ama yine sonuç olarak hiç ellememek daha mantıklı kanka. Yani niye elleyeyim ki? Ne olacaksa olsun. Kaderle oynamaya gerek yok. İkisinde de ölüyorlar. En azından biz suçlu çıkmayak. Hızlandırmış çoğunluk. A trolley is heading towards one guy. You can pull the lever to divert it to the stick. But then your Amazon package will be late. La çevir gitsin amına koyayım Allah Allah. Ya tek kişi öleceksin ya kargon geç gelecek. Bu troll cevap vermişler buna onu şey yapanlar. En yakın arkadaşımı beş tanımadığım kişi mi? Şimdi bu soru. Bu soru. Vallahi arkadaşlar şimdi en yakın arkadaşın mı? beş tane tanımadığın kişi mi? E kader. Kaderimiz böyleymiş. <laughs> Kaderimiz buymuş. beş kişiye doğru gidiyor. Çevirirsek. Ha görmüyoruz. Görmüyoruz. beş kişi var. Çevirirsek başka bir yere gidiyor. Bir kişi ölüyor. At least that's what you think is happening. You forgot your glasses and can't see that well. What do you do? Yani emin olmadığımız bir şey. Çevirdiğimiz an bir şey olabilir. Bence buna mesela karışmak çok saçma. Çünkü dokunursak saçma bir şey olabilir. İnşallah tanıdığımız biri değildir ya.
Ha, direkt görmeden ellemem abi. Görmediğim bir şey hiç elleme, ellemem yani. Zaten çok zor. İlk kuzenim İlk kuzenim you can pull the lever to divert it to the other track, killing three of your second cousins. Yani aslında hepsi tanıdıklarım. Bu birinci derece, ikinci derece falan muhabbeti değil değil mi benim anladığım? Birinci derece, ikinci derece mi? Birinci dereceyi kurtarırsın abi. Birinci dereceyi kurtarırsın abi. İkinci derece kuzenimi ben tanımam ki. Ben nereden bileyim ikinci derece kuzenimi ya? Tanımam etmem amına koyayım. Çevir gitsin. <laughs> Elderly ne demekti? Bilge mi yoksa kötü mü? Yaşlı. Beş tane yaşlı mı? Bir tane bebek mi? Vallahi arkadaşlar. Şimdi zaten adamlar ölüm döşeğine gelmiş. Kaderle oynamamak lazım. Kaderle oynayıp deyip bir de çocuğun katili de ben olacağım. Ben ellemem. Yapan adam düşünsün. Çoğunluk zaten bunu yapmış. Diğer bebek bir de sen öldüreceksin bak diğerinde. Bunu da sen öldürmüyorsun Johnny bak. O ince noktası o. Beş tane benim klonum yoksa ben. Ben yaşarım abi. Klonlarım ölsün. Bana ne klonumdan? Kendime bakarım. yüzde elli şansla iki kişi olacak. yüzde on şansla on kişi olacak. Kesin iki kişiye yakın bir şekilde iki veya bir kişi var benim anladığım burada. Burada da yüzde on şansla on kişi gelebilir. Çevir gitsin abi. Ne oldu? yüzde on şans diğerinde oğlum, belki hiç kimse yok. Hiç kimsenin olmama ihtimali daha yüksek değil mi? Çevir yani. Oğlum burada yüzde elli elli. Ya iki kişi var ya iki kişi yok. Diğer tarafta yüzde on. Ya on kişi var ya on kişi yok. O yüzden on kişi yok. Doğru cevap verdim. beş tane robot mu? Bir tane insan. Direkt beş tane robot ya. Bunu düşünen bile hata eder ya. beş tane robot. Yapay zekalı robot hem de.
üç tane boş vagona gidiyormuş dokuz yüz bin dolar değerinde. Hiç ellemem. Bomboşsa abi. Buna çarpsın durur en azından. Buna çarpıp beraber daha büyük bir kaos yaratabilir. Çarptı durdu durdu. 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 Ama değeri bana ne oğlum? Benim malım mı ya? Ben orada şeyi düşünürüm. Dördü durur. Diğerini alıp götürebilir. Trole geliyor. yüz kilo of C O iki per year which will kill five people over thirty years. Tamam. You can pull the lever to divert it to the other track, hitting a brick wall and decommissioning the trolley. E tabii ki de buraya ya. Direkt dümdüz git, şey buna çarpsın gitsin ya. Ne diyor? Ee, karbondioksit miydi lan C O iki? C O iki. Evet, karbondioksit yayılacak. Eğer dümdüz giderse yüz kiloluk bir karbondioksit yayılacak ve bu da otuz yıl içinde beş kişiyi öldürecek. Tamam mı? Diğer türlü de duvara vuruyorsun. Duvara vurduğun gibi dağılıyor. Trolli dağılıyor. O yüzden trolli dağılsın. En mantıklısı bu. You are a rein, re, rein, reincarnated reincarnated. Reenkarnasyondan bahsediyor benim anladığım. You are a reincarnated being who will eventually be reincarnated as very person in this classic trolley problem. What do you do? Ne diyorsun amına koyayım ya? You are a reincarnated being who will eventually be reincarnated as very every person in this classic trolley. Yani buradaki her kişi başına reenkarnasyonlarımız mı canlanacak? Reenkarne olacağız. Beş kere mi bir kere mi diyor yani. Hepsinde farklı farklı kişilikler, farklı farklı hayatlar. Hepsi olacağız yani. Beş kere yaşayayım elleme amına koyayım. Beş kere yaşayacak oğlum. Trolley is heading towards nothing. But you kinda want to prank the trolley driver. What do you do? Yo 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 öyle bir şey yok abi. Yo, ne trollü amına koyayım. Troll yapılır mı? Ya da trolle gitsin ya. Ne alacak amına koyayım? Trolle gitsin. Kimseye zarar gelmiyor ya. Oh no. A trolley is heading towards a good citizen. You can pull the lever to divert it to the other track. Running over someone. Tamam. Diyor ki eğer ellemezsek iyi bir vatandaş ölecek. Eğer çevirirsek kötü bir vatandaş ölecek. Çevir. Kimse görmez amına koyayım.
Tam bir hatadan dolayı sonsuz bir döngüye girmiş vagonumuz. Eğer çever çevirirsek ee, patlayacakmış troli. Eğer hiçbir şey yapmazsak yolcularıyla beraber sonsuza kadar dönecekmiş. Sonsuza kadar dönecekmiş. Ellemem baba. Sonsuza kadar yaşasınlar, hayatlarına baksınlar. Dönsün dursun. Ha, en büyük düşmanıma gidecek. Benim büyük bir düşmanım yok. Düşmanım yok. Allah kimseye düşman vermesin. Ama eğer bir düşmanım olsaydı, yani en büyük düşmanın diyor. Allah kimseye düşman vermesin, tekrardan söylüyorum. Yani eğer en büyük düşmanım olsaydı, çok büyük bir düşman, bana çok büyük kötülük yapmış biri olsaydı ellemezdim, ölürdü. Kaderine bırakırdım. Ya ben bir şey yapmadım, kadere bıraktım. Oh no. Tamam. A trolley is heading towards a person and will lower their lifespan by elli years. Bir kişiye gidiyor ve hayatını elli yıl kısaltıyor. Değil mi? Yanlış anlamadık. Eğer çevirirsek de beş kişinin hayatı on years azalacakmış. on yıl azalacak. Yani bir kişinin hayatından elli yıl götürmek mi? beş kişinin hayatından on yıl götürmek mi? Vallahi arkamızdan beş kişi ana bacı söveceğine bir tane adam, ben karışmadığım sürece, ben karışmadım, kaderine bıraktım, adamı söveceği kişi başka kişidir. Ben değil. Ben bunu bug'ını buldum oğlum. Ya iyi biri ise öyle bir bilgi yok. beş kişi arkandan beddua edeceğine hiç ellemem, kimse de beddua etmez. Ben yapmadım abi. Ben karışmam baba. Beddua edeceğinin bilgisi yok. Orasını bilemeyiz. beş kişiye doğru gidiyor. Çevirirsek de ee, into the future to kill five people yüz years from now. Ha, ilerideki zamanda, yani yüz yıl sonra beş kişi öldürecek. yüz yıla ben yaşamam. Çevir. yüz yıl sonrasında bana ne amına koyayım. A trolley problem is playing out before you. Do you actually have a choice in this situation? Or has everything been predetermined, prede, predetermined, predetermined, predetermined since the universe began? I have a choice. I have a choice, motherfucker. Seçeneğimiz var.
Bitirdin diyor. seksen iki kilim var diyor. Benim değil. Kaderin. Kaderin. Kader olarak. Ben ellemedim. Kaderin cilvesi. Ağzımı bile açmadım. Bir tanesi hariç. Ya bir iki tane olabilir. Bir iki tane olabilir arkadaşlar. Bir iki tane olabilir orada. Evet. Edixor Minecraft Hardcore iki bin üç yüz abone ellam. H G Mert. H B Çilekli Shuffle. Topikio abone olmuş. Vuslat bir kişiye daha abonelik etmiş. Haydi. Renkarma otuz dört. Sen yayın açmadığın zamanlar arada arkadaşlarla chatinde konuşurken dokuz yüz k takipçiye ulaşmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı bir milyon inşallah. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Takip eden herkese teşekkürler. Cansınız. Canınızı yerim. Haydi Renkarma otuz dört go. C F T hemen test videosunu atmış. Jet takmış. Baba YouTube'a C F T M F T kesitleri yardırın. Yardırın babacım. Yardırın gidin cıfıt. YouTube'un te- şeyi değişmiş. Ee, ilk yedi saniye normalde küfür ettiğin zaman sarı dolar yiyordun ya. Artık sıkıntı yok. Selamünaleyküm yarram diye girebiliyorsun artık yani. Eskiden öyle bir muhabbet vardı ya. Nasıl? Eskiden işte ilk yedi saniye, ilk otuz saniye falan herhalde küfür ettiğin zaman sarı dolar mı ne yiyormuş? Hızlı olmak için download aldım abim. Vay koçum benim vay. yirmi dört saat yayın. yirmi dört saat yayın mı? Planlayalım. Belki yapabilirim bak. Belki yapabilirim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ağustos'ta bunu açalım. Açıl. Johnny. Ağustos'ta zaten planlar var. Mesela şimdi dağ evinde bir yayın planım var. Belki bizimkileri tekrar çağıracağım bana. Müsait olanlar gelecek. Dağ evinde bir yayın yapabiliriz. Ondan sonra Ankara'da I R L yayını yapabiliriz. İşte Ankara'da gece lezzetleri, akşam lezzetleri, akşam altıda yedide bir çıkarız. İşte ne yiyecektik lan? Ne yenir Ankara'da? Önden bir Aspava'ya gideriz. Bir Aspava yeriz. Ondan sonra bir kokoreçe gideriz. Kokoreçimizi yeriz. Ondan sonra gece dönercisine gideriz. Ondan sonra bizim ee, hamburgerci var. Onunla bir konuşuruz. Onlar zaten tanıdık. yüz burger çok güzel hamburger yapıyorlar. Bir yüz burgere gidip şöyle iki tane hamburger falan yiyebiliriz. Başka bizim çok iyi benim bildiğim bir kumrucu vardı. Çok eskiden giderdim. Oraya götürebilirim. Bir sürü yer var ya, plan yaparız. Kumrucuya mumrucuya. yirmi dört saat yayını Eylül'den önce yapar mısın okullar açılmadan? Yaparız. Öyle bir şey yapacak olsak olur.
Bir şeyler yaparız. Sonra dağ evi. Ha belki bizimkileri şeye götürürüm. Kore restoranı, Çin restoranı. Bak öyle bir konsept de yapabiliriz. Kore restoranı, Çin restoranı. Oradan çıkışta kokoreç. Oradan sonra işte Aspava. Sen daha önce de plan yapmıştın. Vallahi Rümeysa'cığım planlarımızı gayet güzel gerçekleştiriyoruz ya. Hiç sıkıntı yok. Çelme takmayın, çelme takmayın. Amogus. Yeni suluğum nasıl? Lazona ile beraber aldım. Amına koyayım dev gibisi çıkmış. iki litre. Damacanayla dolaşıyorum artık. Bazı geceler ya hayatım ellerine. Obez suluk ha. Ben cam yağdanlık aldım. İstanbul'a gel Mert. Ha ya da ekip gelecek ya bana. Diyeceğiz ki Fulya abla müsait misin? İlk Fulya ablayla başlamak istiyorum. Çünkü o bizim ablamız, o bizim teyzemiz, o bizim canımız. İlk başta el öpmeye Fulya ablaya gitmek istiyorum. Bunu bu arada espri olarak söylemiyorum. Fulya ablanın evine gidip yemek yayını ya. Bunu dalga geçmek için söylüyorum. Ciddi söylüyorum. Aldım Fulya ablaya bir hediye alırız. Ya da Fulya abla bize Konya'yı gezdirmek isterse Konya'yı gezdirir. Bir planlar yapar.